Anayasa Mahkemesi'nin üyeleri nasıl atanacak?
Anayasa Mahkemesi'nin üyelerinin atanmasına ilişkin bu önerilen değişiklikte herhangi bir düzenleme yok. Mevcutta nasılsa öyle atanacak. Mevcutta 12 tane üye Cumhurbaşkanı tarafından, 3 tane üye de meclis tarafından belirlenir şeklinde bir düzenleme var. Bu düzenleme devam edecek. Sadece askeri yargı kaldırıldığı için o kanaldan gelen iki üyenin üyelikleri sona eriyor. Yalnız bu 12 üyenin Cumhurbaşkanı tarafından atanması şu demek değil. Bu yeni sisteme geçildiğinde, Cumhurbaşkanı seçildiğinde bu 12 üyeyi hemen atayacak demek değil. Böyle bir şey söz konusu değil. Mevcutta Anayasa Mahkemesi üyelerinin görev sürelerinin sonu beklenmek zorunda. Buna baktığınızda eğer 2019'da bu sistem devreye girerse Cumhurbaşkanı sadece 4 üyeyi atayacak. 2024'te seçilecek Cumhurbaşkanı sadece 3 üyeyi atayacak. 2029'da seçilecek Cumhurbaşkanı'na bile halen göreve devam eden üyelerin boşalması halinde atama düşecek. Dolayısıyla burada doğrudan hemen Anayasa Mahkemesi üyelerinin yenilenmesi söz konusu değil. Görev sürelerinin bitimini beklemek gerekir. Ayrıca Anayasa Mahkemesi üyeleri bir defaya mahsus olmak üzere 12 yıl atandığı için hiçbir cumhurbaşkanı hiçbir zaman Anayasa Mahkemesi üyelerinin tamamını kendi döneminde atayamaz.